Herkese selamlar. Bugün herkesteyiz. Ee, iki yüz doksan üç dolar bakiyemiz var. Sizler de refer bölümünden J N S koduyla bedava bakiye alabilirsiniz. Burada çeşitli ödeme yöntemleriyle bakiye yükleyebilirsiniz. Skinle falan da yükleyebiliyorsunuz. Daily Free bölümünden de günlük kasanızı açmayı unutmayın arkadaşlar. Keyfiniz yerindedir umarım. Ee, bakalım sıfır sıfır dört balance geldi. Bu arada Winter Zone eventi geldi. Her bakiye yüklemenizde Go to Event diye buradan atıyorum. <clears throat> Nerede abi? beş dolar yüklediniz mi? on coin alıyorsunuz. on dolar yüklediniz, on beş coin alıyorsunuz. Haberiniz olsun abi. Güzel bir, e, event ve sistem diyebiliriz. Güzel bir video olması dileğiyle. Şöylesinden ben bir tane vuruyorum. otuz dörtlük Violent Biathlon Hellfire kötü diye biliyorum babacım. on dokuz sat. Bu kasa gözümü tutmadı hocam. on altı. Bakalım bu nasıl? Bir tane deneyelim. Bu da kötü kanka. sekiz mi? on altıya sekiz verdi arkadaşlar. Bu arada yani kasa açma videosu. Böyle pek bir katlama hevesine girmeyeceğim bu videoda. Haberiniz olsun. Baştan söyleyeyim. Classfield'dan Thunder kasası var. Classfield'dan bir ikili vurayım babacım ya. Classfield by HELLCASE çöp attı. Bugün çok kötü atıyor ya drop. Thunder kasasından vuruyoruz o zaman. Oo, zınk. Attın baby. Attın baby. Bu ismin Milyoner. Kötü. Bir tane daha alan. Hadi. At oğlum güzel bir item. Electro Hive iyi misin? elli altı. Tamam, verdiğimizi aldık ama yani. O zaman ne yapıyorum hemen abi? Şöyle A K M dört bir de A W P kasalarını deniyorum, tamam mı? Hepsinden beşer tane değil, üçer iki tane açacağım. beşli M dört on iki. on ikide atmazsın ya. Harbi bak. on ikide atmazsın abi. A W P kasasına döneceğim. Vuralım abi şu Electro Hive çıkalım. Harbi bak. De. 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 A. Attığın itemlere bak. Aga. Ne olmuş bize aga? Aga ne olmuş bize aga? Aga. Oho. Bu kadar da leş atmazsın be. Çok leş attı. Şu an Abi, Bu kadar da kötü gitmemeliyiz. Alo. Şşt. iki yüz doksan üçle başladık. yüz otuzumuz kaldı abi. Atak, adam akıllı bir item da atmadı. Hadi abi. Hadi ya. Sat abi. Arkadaşlar yüz elli yedimiz kaldı. Şartımız var mı? Şart yok. Bakalım şunu açabiliyormuşuz. Girmiş kasası. Gel oğlum beşte. Bir tane Navaja şey. Shadow Daggers. otuz sekiz mi? Güzel. Not bad abi. yüz seksen altı yapıp gidip şeyden açacağım. Diamond'dan bir tane vuracağım babacığım. Şöyle yok. Tamam geldin. Upgrade de geçmedi. Really? Ne oluyor acaba? O zaman başlarlar aga. Aga. Geldin. Hadi. İşte bu. Tamam. Satalım babacığım. Satalım babacığım. Bir F beş atacağım. Benim niye bakayım geç gözüküyor? iki yüz seksen üç güzel. Abi güzel. Bir tane Diamond'dan vuracağım. Ya geliyor ya gidiyoruz. Ya geldi ya gittik. Hadi. Haydi. Lan dur lan. Dur lan. Dur lan. Solda dur lan. doksan altı saat. Bir tane daha. Hadi abi. Hadi abi. Hot rod'da kal be. E, Print Stream atmasana kardeş. Abi bastım artık son bakiyemizi. Geçti. İşte bu. Biz bunu bö-, böyle şeyleri severiz. İşte. Severiz böyle şeyleri. İşte. At şuradan bir şu bayonetten. Lan kaysana lan sağa. yüz otuz beş. Bu kadar kötü değil. Yani. Abi Print Stream ne ya? Print Stream atıp atıp duruyor. Hani geldin mi? Geldin. O. Lan geçiyor upgrade'lerimiz. Bir tane item atmasını bekliyoruz ya. iki yüz elli dört. Hadi attın. Hadi oğlum artık at. Hadi. Hadi. Hadi ama. Hadi ama babacığım. beş. Gitti. Abi altmış sekizimiz kaldı. altmış sekizde de Premium deneyeceğim ve bak videoyu sonlandırıyorum. Premium neredesin? Gel. Gel. At bakayım şuradan güzel bir item. At. Furkan kötü değil. Kötü değilsin. Hmm. Hadi oğlum böyle devam et. Solda kal. Bakalım pahalı. seksen dört. Hmm, güzel atıyor. Hadi oğlum bir tane daha güzel bir item. Bakalım benim pahalı. yirmi altı. beşli vurdum. Attın oğlum güzel bir fuel enject. Patrot da olur. Lan ağzınızı kırayım ya. Arkadaşlar beş bakiyeyi de fulluyorum. üç yüz deneyeceğim. Geldi geldi ya da gelmedi. Zorlamaya gerek yok. İşte bu. Arkadaşlar herkes promo kod C N S kullanmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.